Oyunumuz başlamak üzere. Sağımda yer alan öfkeli ablam Hanya, solumda ise dindar ablam Anum var. Oyun başlamak üzere, unutmayın kim hile yapmaya kalkarsa bana çikolata almak zorunda, tamam mı? Bir, iki, üç, başla.
Taş, kağıt, makas.
Anum abla sen kazandın.
Evet.
İlk vurma hakkı sende ama lütfen çok dikkat et. Ve benim için sert vurmaya çalış, olur mu?
<laughs>
Fiza ablaya ne oldu?
Ablamın bir şeyi yok olsaydı burada oyun oynuyor olur muyduk? O gayet iyi, bir şey yok. Babama da aynı şeyi söyledim ama o dayanamayıp gitti. Endişesini ancak böyle giderebilirmiş. Ancak onu görürsem içim rahat edebilir dedi. O yüzden...
Aa, evet abla, konuştuk.
Aradınız mı?
Fiza ablamın bir şeyi yok. Ama senin için rahat etmezse... <laughs> Babam gibi sesini duymadan için rahat etmeyecekse ara konuş onunla. Hadi merak etme artık.
Tamam, şimdi sıra bende.
Abla. Abla. Aa, tamam.
Bakın bu böyle olmayacak. Ablamın halini gördünüz, onu yalnız bırakmayalım.
Tamam, sıra bende. Vurma sırası bende.
Gerek yok, babam birazdan eve dönmüş olur.
Peki.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Peki tamam, öyle olsun.
Yeter, ben oynamak istemiyorum, benden bu kadar.
Tamam. Hayır, dur.
<laughs>
Hayır dedim, istemiyorum dedim.
Dur gel. <laughs> Taş,
Sen bana kırgın mısın?
Hayır.
Bak, sana Ayza'nın düğününden bahsetmedim çünkü...
Fiza, bu konuda konuşmak istemiyorum. Lütfen. Baksana.
Bunun benim için hiçbir önemi yok, anladın mı? Onun kızı o, istediği zaman evlendirebilir.
Anlaşılan sen unutmuşsun. Bahsettiğin kişi bizi dünya aleme rezil etti. İnsanlara biz cevap vermek zorunda kaldık. Bugün bile insanlar Daniş'in düğününü konuşuyor.
Tamam, yeter. Gereksiz yere hep geçmişten söz ediyorsun, yeter.
Unutma, onun yüzünden oğlumun hayatı mahvoldu. Ve şimdi ne oluyor? Kız evleniyor.
Anne yeter. Kes şunu. Bir sınırı olsun.
Mutlu oldun mu? Hı? Oğlunun nasıl olduğunu iyi biliyorsun. Ama her fırsatta üstüne gidiyorsun.
Neden bunu yapmak zorundasın? Üstelik her seferinde.
Daniş. Daniş.
Tek kelime etme. Kimseyi dinleyecek durumda değilim.
Ama dinle bak.
Sana tek kelime etme demedim mi? Beni konuşmaya zorlayıp istemediğim şeyler söylettirme. Dediğimi yapsan, eşyanı topla ve birkaç günlüğüne evine git. Bu herkes için en iyisi. Dediğimi duydun. Eşyanı topla ve birkaç günlüğüne evine git. Bu herkes için en iyisi.
Ah, demek sonunda. Demek Daniş senden evden gitmeni istedi. Hazır gitmişken sakın geri dönme. Sonsuza dek orada kal.
Benimle ne sorunun var anne? Sana ne yaptım ben, söylesene.
Bana ne yaptığını gerçekten bilmiyor musun? Sen ve ailen yüzünden hayatımızın en büyük utancıyla yaşamak zorundayız. Ne yaptınız da Ekrem'i böyle büyülediniz hiç bilmiyorum. O bir türlü sizin gerçek yüzünüzü göremiyor. Ama çok şükür Daniş bu büyünün etkisinden kurtuldu. Yoksa bu gidişle onu da kendine hizmetçi yapacaktın.
Neden böyle bir şey yapayım? Daniş benim kocam, o benim gururum.
Of lütfen. Bu tür orta sınıf lafları Daniş ve Ekrem'e söylesen onlar bundan etkilenir. Ben bu tuzağa düşmem. Çünkü sizin gibileri iyi bilirim ben. Bu lükse, şatafata çok meraklısınızdır. Ne bekliyorsun? Git artık.
Yenge sen nereye gidiyorsun? Abim sana bir şey mi söyledi? Ne oldu?
Hayır, biliyorsun. Evde düğün hazırlığı devam ediyor. Yapacak çok iş var. Ben de bu yüzden birkaç gün babamlarda kalmaya karar verdim.
Tamam, seni eve ben bırakayım, olur mu?
Aa, hayır Faris, ben eve şoförle giderim. Senin zahmet etmene gerek yok.
Ben buradayken niçin şoförle gidersin ki? Bunu duymamış kabul ediyorum. Ben senin kayınbiraderinim. Bu da beni otomatik olarak senin şoförün yapar, öyle değil mi? Ha? Ha? Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.